Bu Ütopya, Ütopya'dan Ankara Hukuk Fakültesi'ne yolculuk diye kısa bir video yapıyor. Ütopya var. Ütopya. Ütopya'yı yani Ethiopian language ile yani normalde Ethiopian language şey ya işte normalde Belarus'un, yani daha doğrusu Belarus'un değil, Esperanto normalde ama burada Belarusian, evet, Belarusian'la eşleştirdim ya arkadaşlar alfabetik sıralamada. Bizim Türk milletinin karakteriyle özdeşleşiyor aslında çünkü e, Belar, Belarus'a, Beyaz Rusya biraz şeyli ünlü ya arkadaşlar, güzel kızlarıyla falan. Dolayısıyla Beyaz Rusya bizim Türk erkekler için bir <coughs> ideal bir ülke aslında. Ütopya yani. Türkler, Türk erkeklerin ütopyası Beyaz Rusya. Hatta savaştan önce Ukrayna'ya giden Türk erkekleri tüm dünyaya kötü bir ün salmıştı yani. Kadın aramak için gidiyorlardı falan. Neyse, evet, bizim Türk erkeklerin ütopyası artık Bele, Be, Beyaz Rusya, çünkü artık Ukrayna diye bir yer de yok. Rusya'da, Ukrayna'da zaten iki milyon erkek öldüğüne göre kadınlar da kaçmıştır herhalde. Yani o ülkelerde artık kadından bahsetmek zor yani, her iki ülkede de. Yani zaten Ukrayna'dakilerin kaçtığından eminim de Rusya'dakiler bilmiyorum yani, sıkıntı büyük arkadaşlar. Ütopya'dan geriye bir tek Belarus'a kaldı yani, Beyaz Rusya kaldı. Orası da garip, Kuzey Kore gibi yönetilen bir ülke yani. Biraz diktatörlükle yönetilen bir ülke yani. Avrupa içinde bir diktatörlük. Zaten düzgün yönetilseler muhtemelen Avrupa Birliği'ne katılırlardı. En azından NATO'yu geçtik. Evet arkadaşlar. Ankara Hukuk Fakültesi karşıda. Şu an otuz beş numaranın önündeyiz. O da Türkiye'nin utopyası İzmir. Sonra üç koyunca da İrlanda oluyor. Neyse, iyi akşamlar. Have a nice day. Bye. Ya şu şöylece bir